Çayınızı kahvenizi alıyorsunuz ve arkanıza yaslanıp oyun gündemlerinde neler, neler olmuş, neler bitmiş bugün sizlere bunları açıklayacağım ve bu, bunları irdeleyeceğiz. Bomba haberler var. Bakalım bunların hepsi gerçek mi değil mi, kurgu mu merak ediyoruz. Ama gerçekten çok sağlam kaynaklardan güzel haberler aldık. Bakalım oyun gündemde neler oluyor, neler bitiyor. Hepiniz oyun gündem haberlerinin bölümü üçüne hoş geldiniz. Ve abone olarak, like atarak ve üstünü de e, yorumlar kısmını da video hakkında düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Bakalım haber kaynakları bayağı yüksek, neler oldu neler bitti oyun gündeminde tekrardan irdeleyeceğiz, bakacağız. Hoş geldiniz diyoruz ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Let's go, geçelim haberlere. İlk haberimiz şu şekilde, Wolverine'den bir haberimiz var. Biliyorsunuz Insomniac Games Spider-Man iki oyununu e, piyasaya sürüldü ve ekip dedi ki artık e, biz Marvel Wolverine'e gözümüzü diktik. Onun yapım aşamasına başladık ve döndük dedi. Bir kaynağa göre Insomniac Games'e yakın bir abimiz açıklama yaptı. Marvel Wolverine oyunu iki bin yirmi beşte çıkma durumu yüksek diyorlar gençler. Sizce iki bin yirmi beşte çıkar mı? Yorumlar kısmınıza bekliyorum. Ya ya da hangi yılda çıkabilir e, Wolverine oyunu? Sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum açıkçası. Ayrıca oyunda bazı açıklamalar geldi Wolverine oyunundan. Çok fazla kan ve şiddet ve vahşet olacak, e, olacağı söyleniyor. Biliyorsunuz Spider-Man iki herkese oynanılabilir bir e, durumdaydı yani yaş gereği. Ama Wolverine oyunda gerçekten kan ve vahşet olduğu için büyük ihtimal bir yaş kısıtlaması e, söz konusu olacak gibime geliyor e, Wolverine oyununda. Biliyorsunuz Wolverine filmleri, dizilerini izlediyseniz e, çok vahşet ve kan var zaten. Biliyorsunuz işte partiküllerin işte kırılması, şunlar bunlar, uvuzların kırılması falan vesaire. Bu tarz olayların zaten olması e, mümkün. E, Wolverine çünkü ona müsait bir oyun. O yüzden hani e, böyle bir durumlar olacakmış. E, bakalım, bekliyoruz merakla. E, ileride neler olacak, neler bitecek bilmiyoruz ama bir kaynağa göre dediğim gibi iki bin yirmi beşte çıkma olasılığı yüksekmiş. Bakalım neler olacak. Ben de merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi Wolverine'i severiz. Hadi bakalım. Çok gereksiz bir haberle ve oyunla sizlerleyim. Last of Us Remastered Part iki duyuruldu. Ee, biliyorsunuz yani hiç gerek yok. Vallahi of puf ya lan bu ne ya falan dedim bildiğin ya. Şu an ekranda bir e, görsel göreceksiniz gençler. Birisi PlayStation dört, birisi PlayStation beş. Allah aşkına bir bakın bakayım. Görüntülerde hangisi gerçekten of be ne güzel grafik olmuş falan diyebileceğiniz bir grafik görebiliyor musunuz? Bakın PlayStation dört versiyonuna bakın yukarıda, bir de e, aşağıda PlayStation beş versiyonu var. Yani gerçekten ben anlamıyorum artık Naughty Dog ekibini. Yani Uncharted beş var, an-, yani Last of Us Part üç var. Yeni I P'lerle uğraşın. Yani ne vakit harcıyorsunuz PlayStation beşe yeni sürümü çıkartacağız diye remaster'ını çıkartıyorsunuz. Biz P C duyurusu bekliyorduk. Adamlar hala PlayStation beşe Part iki remaster yapmak için duyuru yapmışlar. Ben anlamadım abi. Gerçekten hiçbir farkı yok. Ya bildiğin para tuzağı. Ama şöyle bir durum varmış herhalde. Ee, PlayStation dört sürümünde yani Last of Us PlayStation dört sürümünüz varsa bunu yani eğer PlayStation beşe geçecekseniz on dolar, e, vererek yani upgrade yapabiliyormuşsunuz bedavaya. En azından tam oyun istememişler yetmiş dolardan. Bu beni mutlu etti. Ee, ama ben bu haberin gerçekten gereksiz olduğunu düşünüyorum ve gerçekten bu, e, remaster'a var mıydı yani gerek var mıydı? Lütfen sizler de yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Bir tartışalım, konuşalım, irdeleyelim. Ee, bence çok gereksiz bir durum. Çünkü zaten E, Last of Us Part ikinin fiyatı gerçekten unutulmuştu. Kaç yıldır üç yüz elli liradan duruyordu ve gerçekten Black Friday indirimine gelmesi de çok kötü oldu. Çünkü Black Friday indiriminde biliyorsunuz exclusive oyunları çok indirime giriyordu. Hatta Ragnarok bile indirime girdi. Ben de keza Last of Us Part ikinin indirime girmesini bekleyenlerdendim. E, fakat girmedi. Remaster duyuruldu yani tam Black Friday'in indirime denk geleceği zaman ve maalesef yedi yüz elli lira üzeri, e, bir zam aldı. E, o yüzden hiç gerek yoktu. Gerçekten bildiğim para tuzağı gibi bir haber. E, bir oyun daha doğrusu. E, bilmiyorum abi yani, e, Last of Us Part iki bence remaster'ı, e, hak etmiyordu. Bence gelmemesi lazımdı. Bilmiyorum sizin düşünceniz nelerdir? Yorumlara bekliyorum. Bir diğer haberimiz de Prince of Persia yapım ekibinden yirminci yılı kutlu, kutlu ve mutlu duyarız diye bir tweet attılar. Dediler ki e, Prince of Persia Sands of the Time, e, oyunu remake'ini yapıyoruz. Yani iptal olmadı dedi. Zaten hiçbir ses seda duyulmuyordu bu oyun hakkında. Sizce gerçekten Prince of Persia Sa-, Sands of the Time, e, oyunu remake'i yapılıyor mu? Yorumlar kısmınıza bekliyorum gençler. E, bu oyunu biliyorsunuz varlığı yok oldu. Yani ilk başlarda bir fragman dönmüştü. Oyuncular tarafından, e, çok eleştiri aldı. E, bu nasıl remake? Böyle remake yapacaksanız hiç çıkarmayın oyunu diye bildiğin, e, eleştiri yağmuruna tutulmuştu. E, Prince of Persia Sands of the For, e, Time'ın, e, remake yapımcılarından. Ee, yani bilmiyorum bu oyun gerçekten çıkar mı çıkmaz mı hiçbir fikrim yok ama gerçekten hani yirminci yıla özel böyle bir kutlarken bir yandan da yazdılar, merak etmeyin Prince of Persia'nın yeni remake'ini, yani oyunun remake'ini yapıyoruz. Ee, fakat ne olacak ne bitecek bilmiyoruz ama şunu dediler bize, yepyeni grafikler yepyeni dinamikleriyle tekrardan, e, geri yapıyoruz dedi bu oyunu. Biliyorsunuz benim çocukluğum bir oyunu. Ee, sizler de illaki oynamışsınızdır. O duvardan gidip de aşağılara düşmeyi çok kez yapmıştım ve oyunu gerçekten çok zor diye bıraktığım anları hatırlıyordum ben küçükken. Ee, ya gerçekten benim için yeri ayrı bir oyun. Zaten biliyorsunuz Prince of Persia markası, e, belli bir yerde bitmişti. Assassin's Creed yerine çevirmişlerdi. Böyle de bir hikayesi var bu oyunla ilgili. Assassin's Creed'le, e, çok bağlantılı bir yapım. Her neyse o konuya girmiyoruz. Ama remake yapıldığı söyleniyor. Bakalım sizce gelecek mi gelmeyecek mi merak ediyorum. yedi Aralık'ta The Game Awards etkinlikte tekrardan gösterirler mi bu oyunun varlığını? Merakla bekliyoruz. Bakalım. Son haberimizde bu arada gerçekten herkesin çok merakla beklediği ve, e, sevdiği bir karakter Venom karakteri. Evet abi, Venom'un oyunu geliyor. Evet, doğru bir kaynak. Ya bir kaynağa göre Spider-Man ikiyi biliyorsunuz. Venom karakterine çok yer verildi ve dünya genelinde de çok sevildi. Oyunda bayağı iyi işlendi aslında, e, Venom, e, karakteri. Ve öğrendik ki Insomniac Games Venom'la ilgili gerçekten büyük bir planları var. Spider-Man ikide acaba Venom'un D L C'si mi gelecek veya yeni bir oyunu mu yapılacak, yeni bir I P'si mi yapılacak Venom'la ilgili, böyle bir düşünceler söz konusu ve gerçekten kuvvetli bir ihtimal. E, böyle bir haberlerle, e, çalkalanıyor Venom oyunu gelecek diye. Bakalım sizce Venom oyunu Insomniac Games yapar mı? Çok merak ediyorum. Ya da Insomniac Games D L C olarak mı çıkar Spider-Man iki, e, oyununun, yani D L C'si olarak mı çıkar yoksa ana oyun olarak mı çıkar bilmiyoruz ama Venom oyunu gerçekten kuvvet ihtimal çıkacağı söyleniyor. Bakalım yani çıkarsa oynarız, güzel oldu. Zaten çok güzel de işlediler Spider-Man ikide. O simbiyot halini, o çok fiziksel hali, o Hulk hissetme halini falan Yani çok güzel yaptı. Bildiğin Hulk'un o vahşetini falan hissetmiş gibi oldum dizi filmlerden izlediğim kadarıyla. Yani Venom oyunu da gerçekten yani, hani Venom oyunu da gerçekten yakışacak bir tür olur bence, bilmiyorum. Çıkarsa bence uygun olabileceğini düşünüyorum ben de açıkçası Venom oyununun. Bakalım Insomniac Games dolu dolu geliyor. Ee, Venom oyunda çıkmaz, yani çıkmaması imkansız gibi bir şey çünkü çok sevilen bir karakter, güzel bir I P. Ee, bunu iyi değerlendirir diye düşünüyorum, bilmiyorum yani. Sizin düşünceniz neler? Sizce Venom oyunu çıkmalı mı çıkmamalı mı? Ee, seviyor musunuz karakteri, sevmiyor musunuz? Yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, bakalım kuvvet ihtimalle çıkacak gibime geliyor ilerleyen zamanlarda yine haberlerde e, yer alırsa konuşuruz ederiz bakalım. Evet, oyun gündem haberlerinin üçüncü bölümü böyleydi. Abone olarak ve like atarak e, desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, oyunla kalın ve haberlerle kalın. Yorumlar kısmınızda bekliyorum düşüncelerinizde. Hadi bakalım, görüşürüz.